Herkese merhaba arkadaşlar. 10. sınıf fonksiyonlar konu anlatımımıza devam ediyoruz. Öncelikle ödev sorumuzun çözümünü yapalım. Aşağıda verilen önermelerden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Şimdi bunları tek tek yorumlamamız gerekiyor. Mesela demiş ki her doğrusal fonksiyon sabit fonksiyondur. Önce bir doğrusal fonksiyonu hatırlayalım. Mesela fx eşittir. Doğrusal fonksiyonsa ax artı b şeklindeydi. Sabit fonksiyon neydi? Fx eşittir c diyorduk. Şimdi her doğrusal fonksiyon mesela şöyle olsaydı. Sabit fonksiyon olabilmesi için hiçbir şekilde x değişkenin olmaması gerekiyor. Sadece bir tane sabit sayı olacaktı. Şimdi eğer x'in buradaki doğrusal fonksiyonda x'in katsayısı olan a değeri eğer 0 ise o zaman fx fonksiyonu b'ye eşit olur ve b sabit bir sayı olduğu için doğrusal fonksiyon sabit fonksiyon eşit olur. Ama tek bir şartı var. A 0 olursa, çünkü 0 olduğu zaman burada x gitmiş olacak. A 0 ise sabit fonksiyon olur. Ama bize her doğrusal fonksiyon sabit fonksiyon olduğunu söylemiş. Dolayısıyla bu doğru olamaz. Çünkü tek bir durumda sadece doğrusal fonksiyon sabit fonksiyon olabiliyor. O yüzden birinci öncül yanlış. Birim fonksiyon doğrusal fonksiyondur demiş. Şimdi birim fonksiyon da fx eşittir x şeklindeydi. Şimdi bu birim fonksiyon sabit doğrusal fonksiyona benzetilebilir mi? Sonuçta birim fonksiyonun önünde mesela buradaki bir x'in katsayısı 1 gelecek. Sabiti de 0 olacak. Sonuçta bu ifade doğrusal fonksiyona baktığım zaman a değeri 1, b değeri 0 olabilir sonuçta doğrusal fonksiyonun. Bunlarla ilgili herhangi bir sınırlama yok. Sadece x 0 olmaması gerekiyor ki x değişkeni olacak. Sabiti de sonuçta 0 sayısı olabilir. Yani biz birim fonksiyonu aynı zamanda doğrusal fonksiyondur da diyebiliriz. Çünkü bu hale getirilebiliyor. O yüzden ikinci öncül doğru. Peki her doğrusal fonksiyon birim fonksiyon mudur? Şimdi doğrusal fonksiyon elimizde. Eğer bu doğrusal fonksiyonu fx eşittir x yapabilmem için a değeri 1 ve b değeri eğer 0 ise doğrusal fonksiyon fx eşittir x olur. Yani tek sadece bu şart altında doğrusal fonksiyon birim fonksiyon yapılabilir. Ama her doğrusal fonksiyon birim fonksiyondur diyemeyiz. Diğerine bakalım. Her sabit fonksiyon birim fonksiyondur. Şimdi sabit fonksiyon fx eşittir c şeklindeydi. Biz bu sabit fonksiyonu birim fonksiyon mesela fx eşittir x yapmamız lazım birim fonksiyon olabilmesi için. Dolayısıyla ben buradaki sabit bir sayıyı x'li değişkenli bir ifadeye getirmem mümkün değil. Ya da şöyle olabilirdi. Mesela f sabit fonksiyon fc eşittir c olsaydı mesela. Yani buradaki ifademiz c'ye eşit olsaydı birim fonksiyon olurdu ama her sabit fonksiyon olmaz. Çünkü fx eşittir c olduğu zaman benim bunu birim fonksiyona dönüştürmem mümkün değil. Dolayısıyla dördüncü öncül de yanlış oldu. Sadece buradan o zaman 2 doğrudur diyoruz.
Şimdi konumuza devam edelim. Bu videoda da parçalı fonksiyonlar ve fonksiyonlarda dört işlem ifadelerini göreceğiz. Öncelikle parçalı fonksiyonlar ile başlıyoruz. Tanım kümesinin ayrık alt kümelerinde farklı kurallarla belirlenen fonksiyonlara biz parçalı fonksiyonlar denir diyoruz. Mesela burada alt aralıklarından bahsediyor ve her alt aralıkta farklı kuraldan bahsediyor. Önemli olan kısım burası. Örnek mesela A, B, C, D elemanıdır reel sayı olmak üzere demiş. Burada şimdi alt aralık mesela A ile B aralığında fonksiyon gx fonksiyonu olarak tanımlanmış. B ile C aralığında fonksiyon hx fonksiyonu olarak tanımlanıyor. C ile D aralığında ise fx fonksiyonu olarak tanımlanmış. Yani bu aralıklarda hangi aralıklardaysa ona karşılık gelen fonksiyonu kullanmak zorundayız. Biçiminde tanımlanan f fonksiyonuna parçalı fonksiyon denir ve A, B, C, D noktaları tanım aralıklarının uç noktaları olduğundan bu noktalara da kritik noktalar denir. Yani buradaki uç noktalar A, B, C ve D noktaları bizim kritik noktalarımız olacak. Çünkü bunlar sınırlarımız. Kritik noktalar da bizim için önemli. Bunlara da tek tek dikkat edeceğiz. Şimdi bakalım örneğimize. F, R'den R'ye ve fx fonksiyonu verilmiş. Ve bu ifadeleri istiyor bizden. Şimdi f eksi 3'ü bulmak için x yerine f eksi 3 için sonuçta fx fonksiyonunda içerisine eksi 3 yapmış. Yani x yerine eksi 3 yazmış. Şimdi fonksiyonu burada alt aralıklara bakıyorum. Eksi 3'ün olduğu bölüm hangisi? Olduğu alt aralık hangisi? Mesela x 5'ten büyüktür demiş. Bize eksi 3 lazım. X 5'e eşit. X 5'ten küçük. Evet, eksi 3 değeri 5'ten küçük olduğu için o zaman biz f eksi 3 fonksiyonu için bunu kullanacağız. Yani x gördüğümüz yere eksi 3'ü bu fonksiyonda yazacağım. 6 eksi 3 çarpı eksi 3 gelecek. Buradan da 9 artı 6'dan 15 cevabı gelecek. Daha sonra f5'i bulmak için x yerine 5 yazmam lazım. X eşittir 5 eşittir f5 değerine bakalım. Şimdi x eşittir 5 zaten direkt bize o aralığı vermiş. X'e 5 yazdığınız zaman cevap direkt 3'müş. F5 değeri ya da fark etmez hangi değer olsaydı burası x eşittir 5 olduğu için 5 değerine daha doğrusu karşılık olarak sadece 3 geliyor. F8 için x yerine 8 yazıyorum. 8 yazdığım zaman şimdi 8 x'in 5'ten büyük olduğu bu aralıkta olduğu için bu fonksiyonu kullanmak zorundayım. O zaman f8 eşittir 2 çarpı 8 artı 3. Buradan da 16 artı 3'ten 19 geldi. Bu değerlerin toplamını istemiş bizden. 15 artı 3 artı 19. Topladık bunları, 19 artı 3'ten 22, 15 daha buradan da 37 değeri geldi. Devam edelim örneklerimize. Karşınıza çıkabilecek farklı tarzdaki parçalı fonksiyonlarla ilgili sorular çözüyoruz.
Şimdi fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Bu sefer iki tane ayrı fonksiyon vermiş. Buna göre bu ifadeyi istiyor. Şimdi f fonksiyonu için o zaman bu alt aralıkları kullanacağım. G fonksiyonu için ise bu alt aralıkları kullanacağım. Mesela f eksi 3 demiş. Öncelikle x yerine eksi 3 yazacak f fonksiyonunda ve f eksi 3 değerine bakalım. Şimdi x'in eksi 3 olduğu aralık. Burada mesela eksi 2'den küçük demiş. Eksi 3 eksi 2'den küçük olduğu için bu aralığı kullanacağız. Burada eksi 2'den büyükleri söylüyor. O zaman x'in eksi 3 olduğu aralık burası olduğu için bu fonksiyonu kullanıyorum. X yerine eksi 3 yazdım. Eksi 3'ün karesi eksi 3. 9 eksi 3'ten 6 geldi. Daha sonra f3 değerini bulalım. X eşittir 3 noktasını yine f fonksiyonunda yazacağız. X'in 3 olduğu yer 3 değeri eksi 2'den büyük olduğu için o zaman bu fonksiyonu kullanacağım. X yerine 3 yazdığım zaman 2 çarpı 3'ten 6 geldi. Daha sonra g fonksiyonuna bakalım. Mesela g5'i istemiş. X yerine 5 yazdığım zaman g5 değeri. Şimdi 5 değeri gx fonksiyonunda 5 değeri 4'ten büyük olduğuna göre o zaman bu aralıkta ve direkt sabit fonksiyon, yani 4'ten büyük olan bütün değerlerde cevap 5'miş. Dolayısıyla bizim de cevabımız 5 geldi. G4'e bakacağım. X yerine 4 yazdığım zaman G4 ifadesi. Şimdi burada x 4'ten küçük eşit. Dolayısıyla 4'e eşitlik burada olduğu için bu fonksiyonu kullanıyorum. X yerine 4 yazdım. 4 artı 2, 4 artı 2 bölü 3'ten 6 bölü 3 yani 2 geldi. Bunları yerleştirelim şimdi. F eksi 3 değerimiz 6 artı 2 çarpı G5 değerimiz 5 bölü F3 değerimiz 6, G4 değerimiz de 2 geldi. Bunları topladığımız zaman burası 10, 16 bölü 8'den cevabımız 2 oldu. Evet, anlaşılmayan yerler varsa arkadaşlar mutlaka yorumlarda onları yazın. Geçiyorum bir sonraki soruya. F ve G, R'den R'ye ve G birim fonksiyon, H sabit fonksiyon olmak üzeremiş. Hemen onları yazalım. G birim fonksiyonsa o zaman Gx eşittir X şeklindeydi. H sabit fonksiyonsa Hx eşittir C şeklindeydi. Hemen bunları yazdık. Aklımıza ilk gelen ifadeler bunlar olacak. Daha sonra bir fx fonksiyonu vermiş ve bu ifadelerin toplamı 4 ise h5'i soruyor. Şimdi öncelikle f1'i bulmak istiyorum. Elimde fx parçalı fonksiyonu verilmiş. X yerine 1 yazdığım zaman f1'i bulacağım. Şimdi bu fonksiyonda x'e 1 yazdığım zaman sıfırdan büyük olduğu için beni bu fonksiyona götürüyor. Dolayısıyla burada da x yerine 1 yazdığım zaman bu ifade g1'e eşitmiş. Şimdi gx fonksiyonu birim fonksiyondu. İçeridekini kendisine eşliyordu. Dolayısıyla g1 değeri de gx birim fonksiyonu olduğuna göre g1 değeri de içerideki 1 olduğu için 1'e eşit oldu. O zaman buradaki ifadeyi g1 değerini mesela bulmuş olduk. Daha sonra f eksi 1 demiş. X yerine eksi 1 yazdığım zaman f eksi 1 olacak. Eksi 1 değeri sıfırdan küçük olduğu için o zaman burada yazacağım. Ve h değerinde içerisine eksi 1 yazdığım zaman h eksi 1 olacak burası. Şimdi hx fonksiyonu sabit fonksiyon olduğuna göre içeriye ne yazarsak yazalım cevabı hep c şeklinde gelecek.
Şimdi buradaki ifadelerde yerine yazalım o zaman. Biz f1 değerini yani aynı zamanda g1 değerini 1 bulduk. Artı f-1 değeri h-1'e eşitti. Onu da c dedik. Ve buradan da 4'e eşit oldu. C değerimiz de 3 geldi. Yani hx fonksiyonumuz 3'e eşitmiş. İçeriye ne yazarsak yazalım cevabı 3 gelecekmiş. Bize h5'i soruyor. Hx fonksiyonunda x yerine 5 yazdım. Ne yazarsak yazalım cevap 3 olacak. Sabit fonksiyon demiştik. Dolayısıyla cevabımız 3 geldi. Devam ediyoruz örneklerimize. Fx fonksiyonu verilmiş ve f k eksi 3 eşittir 2 şartını sağlayan k değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi şöyle bir durum var. Mesela biz buradaki k eksi 3 içerideki ifadeyle ilgili yani k eksi 3 ile ilgili 1'den büyük mü, eksi 1 ile 1 arasında mı ya da eksi 1'den küçük mü onu bilmiyoruz. Şimdi bunun için mesela bu ifade eğer k eksi 3 ifadesi 1'den büyük ise diyerek her bir aralık için kontrol edeceğiz. Cevabını 2'ye eşitleyerek buradaki k değerini bulmaya çalışacağız. Şöyle söyleyelim öncelikle k eksi 3 içerideki ifade 1'den büyük ise diyelim. Bu şekilde olduğunda bu fonksiyonu sağlayacaktı. Dolayısıyla içeride x gördüğümüz yere k eksi 3 yazacaktık. 3 çarpı k eksi 3 eksi 1 eşittir 2. Buradaki k değerini aldığımız zaman bu aralığı sağlıyor mu onu kontrol edeceğim. Buradan 3k eksi 9 eksi 1'den eksi 10 eşittir 2 geldi. 3k eşittir 12 ve k değeri de 4 oldu. Şimdi burada k yerine mesela burada eksi 3'ü de karşı tarafa aldığım zaman k değeri 4'ten büyük geliyor. Ama bizim k değerimiz 4'e eşit oldu. Dolayısıyla bu ifadeyi sağlamadı. Yani bu aralıkta değilmiş. Daha sonra eğer x değerimiz yani k eksi 3 ifadesi eksi 1 ile 1 aralığındaysa bu fonksiyonu kullanacağız. Burada x gördüğüm yere k eksi 3 yazıyorum. K eksi 3 eksi 2 fonksiyonu yerine yazdım. Cevabı 2 olacaktı. Buradan k eksi 5 karşı tarafa aldığım zaman 7 oldu. Şimdi k yerine ben 7 yazdığım zaman bu aralığa gelecek mi? 7 eksi 3'ten burası 4. Eksi 1 ile 1 aralığında olmadığı için k değeri 7 de olamaz o zaman. Son bir aralığımız kaldı. Burada yine aynı şekilde şunu söylüyorum. K eksi 3 eksi 1'den küçük ya da eşit ise bunu kullanacağız. Bu fonksiyonu kullanacağız. Bakalım eksi 1'den küçük eşit ise yerine yazalım. 4 eksi 2 çarpı k eksi 3 eşittir 2 geldi. Buradan 4 eksi 2k artı 6 eşittir 2. 6 artı 4'ten 10, 2 de diğer tarafa aldım 8. 2k, k değerimiz de buradan 4 oldu. Şimdi yerine yazdığım zaman 4 eksi 3'ten burası 1, 1 küçük eşittir 1 ifadesini sağlıyor. Sonuçta eşitlik var. Dolayısıyla k değerinin buradan biz 4 olduğunu bulmuş olduk.
Devam ediyoruz örneklerimize. Fx fonksiyonu verilmiş ve f m eksi 3 eşittir 2 şartını sağlayan m değerlerinin toplamı istenmiş. Şimdi burada biz normalde içeride yazan ifade hangi aralığa uygunsa o fonksiyonu kullanıyorduk. Ama burada m eksi 3'ün değerini bilmediğimiz için her aralık için olma ihtimalini düşüneceğiz. Yani diyeceğiz ki mesela m eksi 3 ifadesi birden büyük eşit olmuş olabilir. Buradan da ne gelir? M mesela 4'ten büyük eşit. Şimdi yerine yazdığımız zaman m değeri 4 ve 4'ten büyük ise demek ki o aralığı sağlıyor diyeceğiz. Şimdi buradaki ifadeyi birden büyük aldığım için bu fonksiyonu kullanıyorum. Burada x gördüğüm yere m eksi 3 yazıyorum. Eksi 1 var. Bu ifade de 2'ye eşitmiş. Şimdi 3m eksi 9 eksi 1'den eksi 10 geldi. Eşittir 2. 3m eşittir 12. M değeri de 4 oldu. Şimdi m 4 ve 4'ten büyükler olacaktı ve m 4 olduğu için dolayısıyla sağladı. Yani bu aralıkta bu şartı sağlıyormuş ve m'nin aldığı değer de 4 oldu. Şimdi ikinci aralığa bakalım. İçerideki ifade yani m eksi 3 değeri eksi 1 ile 1 aralığında mı onu kontrol edeceğim. Şimdi burada da eğer bu aralıktaysa bu fonksiyonu kullanacağız. Dolayısıyla x yerine m eksi 3 yazdık. Bir de eksi 2 var. Bu ifade 2'ye eşit mi? Buradan eksi 5'i karşı tarafa aldım. M değeri 7 geldi. Şimdi ben m yerine 7 yazarsam burası 4 olur. Ama 4 eksi 1 ile 1 aralığında olmadığı için bu değeri sağlamaz diyoruz. Devam edelim. Şimdi m eksi 3 eksi 1'den küçük eşit mi? Bir de onu kontrol edelim. Buradan da mesela ne gelecek? M değeri karşı tarafa aldığımız için artı 2. 2'den küçük eşit mi? Onu kontrol edeceğiz. Fonksiyonda x gördüğüm yere m eksi 3 yazıyorum. 4 eksi 2 çarpı m eksi 3 eşittir 2. Buradan 4 eksi 2m artı 6 eşittir 2. 2m'i karşı tarafa aldım. 2'yi buraya aldığım zaman 10 eksi 2'den 8 eşittir 2m ve m değeri 4 geldi. Şimdi 4 değeri eğer burada da sağlıyor olsaydı zaten m değerini almıştık ama bu aralıkta sağlamıyor. M değeri zaten bu aralıkta sağlamıştı. Dolayısıyla başka bir tekrar m değeri bulamadık. O yüzden m'nin alabileceği değerler toplamı sadece bir tane olduğu için cevabımız 4 geldi. Evet, parçalı fonksiyonla ilgili bu da son örneğimiz olacak. Burada zaten karşımıza çıkabilecek neredeyse tüm parçalı fonksiyon sorularını da yapmış oluyoruz aslında. Şimdi bu ifade de şunu söylüyor bize. F2x eksi 1 parçalı fonksiyonu vermiş ve f eksi 5, f7 değerlerini söylüyor. Şimdi burada içerideki ifadeyi kontrol edeceğim. Normalde bize mesela hep fx veriyordu. X gördüğümüz yere bu değeri yazıyorduk. Burada ise içerideki ifade 2x eksi 1 ve içerisinin eksi 5 olmasını istiyor. O zaman bunu sağlayan x değerini bulmak zorundayım. Yani diyeceğim ki 2x eksi 1'i eksi 5 yapan x değerini arıyorum. 2x eşittir eksi 4 ve x değerimiz eksi 2.
Şimdi eksi 2 ifadesi hangi aralığa uygunsa o fonksiyonu kullanacağım. Eksi 2 sonuçta 2'den küçük olduğu için o zaman bu aralığı kullanacağız. Ve f eksi 5 değeri için x yerine eksi 2 yazıyoruz tabii ki. X yerine eksi 2 yazacağım. 5 çarpı eksi 2 artı 3. Buradan da eksi 10 artı 3'ten eksi 7 olacak. Yani bu ifadenin cevabını eksi 7 olarak bulduk. Daha sonra f7'yi istemiş. Şimdi 2x eksi 1'in 7 olmasını istiyorum. Bunu sağlayan x değerini arıyorum. Ve 2x eşittir 8. X de buradan 4 geldi. 4 hangi aralıkta diye baktığımız zaman 2'den büyük olduğu için bu fonksiyonu kullanacağım. X yerine 4 yazdım. İçerisi f7 oldu zaten. X eşittir 4 yazarak yine bu fonksiyonda yazmaya devam edeceğim. 7 çarpı 4 eksi 5. Burada karıştırmamamız gereken kısım biz x yerine 4 yazıyoruz. X yerine 7 değil. Yani burada x yerine 7 yazmayacağız. Biz 7'yi nasıl elde ediyormuşuz bu fonksiyonda? X yerine 4 yazarak. O yüzden 4 yazmaya bu fonksiyona devam ediyorum. 7 çarpı 4 eksi 5. Buradan da 28 eksi 5'ten 23 geldi. Yani f7'yi de 23 bulduk. Buradan da o zaman 23 eksi 7'den cevabımız burada 16 gelmiş oluyor. Fonksiyonlarda 4 işlemiyle devam ediyoruz. F A'dan R'ye ve G B'den R'ye iki fonksiyon ve A ile B'nin kesişimi boş kümeden farklı olmak üzere F artı G, F eksi G, F çarpı G ve F bölü G fonksiyonlarının biz 4 işlem yani bu işlemi uygulayabilmemiz için mutlaka F fonksiyonu ve G fonksiyonunun tanım kümelerinin ortak elemanı olmak zorunda. Yani kesişimlerindeki elemanlarla biz bu 4 işlemleri yapabiliyoruz. Ortak olan elemanlar varsa onlar tanım kümemiz, yine aynı şekilde değer kümemiz reel sayılar olacak. Bu şartları sağlıyorsa f artı gx ifadesi fx artı gx, f eksi gx ifadesi fx eksi gx, f çarpı gx ifadesi fx çarpı gx, aynı şekilde fg f bölü gx ifadesi fx bölü gx şekli yazarak işlemlerini yapacağız. Tabi gx payda da olduğu için sıfırdan farklı olmak, burası boş küme değil, sıfırdan farklı olmak zorunda. Ve daha sonra şunu da yapabiliriz. Herhangi bir fonksiyonu tabii ki k gibi herhangi bir sabit sayıyla çarpabiliriz. Mesela k çarpı f ifadesini şöyle yazacağız. K'yı yani sabiti dışarıya aldığımız zaman fx fonksiyonunun tamamını k ile de bu şekilde çarpıp genişletebiliriz. Bu şekilde fonksiyonlarda 4 işlemi tanımlamış oluyoruz. Örneklerine bakalım şimdi. F fonksiyonu vermiş 0, 2, 3 ve R'ye gidiyor. Fx fonksiyonu vermiş. G fonksiyonun tanım kümesini veriyor. Yine değer kümesi reel sayılar. Gx fonksiyonu vermiş. Buna göre toplamını ve çarpımının görüntü kümesini istemiş bizden.
Şimdi burada dediğim gibi ortak elemanlara bakmak zorundayız. Yani f fonksiyonun tanım kümesi ile g fonksiyonun ortak elemanlarına baktığımız zaman şöyle bakalım. Mesela 0 bunda var, bunda yok. 2 ve 3 ikisinde de var. O zaman biz toplamayı da çarpmayı da sadece 2 ve 3 elemanları için yapabiliriz. Yani f artı g 2 noktası için diyeceğiz. Buradan f2 artı g2 şeklinde yazabiliyoruz demiştik. F2 değerine bakalım. Fonksiyonda x yerine fx'te x yerine 2 yazdığımız zaman 4 eksi 1'den 3 geldi. Gx fonksiyonunda x yerine 2 yazdığımız zaman 3 çarpı 2 6. Eksi 2'den de 4 oldu ve toplamları 7. Aynı şekilde f artı g'nin 3 noktasındaki değerine de bakabiliriz. O da ortak nokta. Buradan da f3 artı g3 değeri geldi. Burada da x yerine 3 yazdığımız zaman 9 eksi 1'den 8. G3'e bakalım, 9 eksi 2'den 7 geldi ve buradan da 15. Dolayısıyla f artı g fonksiyonunun görüntü kümesine bakmak istersek şöyle diyelim. F artı g fonksiyonun tanım kümesi 2 ve 3 elemanları, görüntü kümesi ise 7 ile 15 geldi. Aynı şekilde çarpımına bakacağız. Yine ortak elemanlar 2 ve 3. Çarpımlarını kullanacağım. F çarpı g'nin 2 noktasındaki görüntüsünü bulalım. Buradan f2 çarpı g2. F2 değerini bulmuştuk. 3. G2 değeri 4'tü. 3 çarpı 4'ten 12 geldi. F çarpı G'nin 3 noktasındaki değerine bakalım. Buradan da F3 çarpı G3. Buradaki değerlerini de 8 ve 7 bulmuştuk. Çarptığımız zaman 56. O zaman f çarpı g fonksiyonunun yine aynı şekilde görüntüsüne bakmak istersek burada tanım kümesi 2 ve 3 elemanlarıydı. Görüntüsü ise 12 ile 56 elemanlarından oluşuyor deriz. Örneklerimize devam edelim. F ve G fonksiyonlarını vermiş. Buna göre ifadelerini bulunuz. Şimdi bize burada ikililer vermiş. Şöyle bahsedelim önce. X virgül Y ikilileri verildiğinde X tanım kümesinin elemanı, Y de görüntü kümesinin elemanı. Yani X elemanına karşılık Y gelecek. Mesela burada 3'e karşılık 2, 1'e karşılık 4 değerleri gelmiş. Şimdi biz F ve G fonksiyonlarla 4 işlem yapabilmemiz için ortak elemanlar, yani kesişim kümesinin elemanları gerekiyor demiştik. Dolayısıyla tanım kümesindeki ortak elemanlar mesela 3 bunda da var, bunda da var. 2 aynı şekilde F fonksiyonu ve G fonksiyonu da var ama diğerleri yok. O yüzden sadece bu 4 işlemi 3 ve 2 noktaları için kullanabiliriz. Şimdi F artı G demiş. O zaman F artı G'nin 3 noktasındaki değerine baktığımız zaman bunları F3 artı G3 şeklinde ayırdık. F3 değerimiz fonksiyonda, 3 değeri 2'ye karşılık gelmiş. G3 ise 3 değeri burada yine aynı şekilde 2'ye karşılık gelmiş. 2 artı 2'den 4 geldi. Bir de 2 noktasındaki değerine bakalım. F artı G'nin 2 noktasındaki değer için F2 artı G2 Buradan f2 değerimiz 2 4'e karşılık gelmiş. G2 ise eksi 3'e karşılık gelmiş. Dolayısıyla toplamları 1 oldu. Aynı şekilde diğerleri için yapacağız. Mesela f eksi g fonksiyonunun 3 noktasındaki değeri için f3 eksi g3 gelecek. F3 değerini de g3 değerini bulmuştuk. Buradan 2 eksi 2'den bu sefer 0 geldi. F eksi g'nin 2 noktasındaki değerine bakacağım. Buradan f2 eksi g2 olacak. Burada da değerleri bulmuştuk. 4 eksi eksi 3'ten cevabımız 7 olacak. 3f'e bakalım. Şimdi 3f fonksiyonunda 3 noktasındaki değer için buradaki katsayıyı dışarıya çıkarabiliyorduk. Yani 3 çarpı f3 geldi. Buradan 3 çarpı f3 değerimiz 2 demiştik. 3 çarpı 2'den 6 oldu. 2 noktasındaki değerine bakalım. 3f 2 noktasındaki değer için 3 çarpı f2 eşittir. Buradan da f2 değerimizde 4 bulmuştuk. 4 çarpı 3'ten 12 oldu. Son olarak 4f eksi 2g için. Şimdi yine mesela 3 noktasındaki değerine bakıyorum buradan. Şöyle ayıracağım. 4 çarpı f3 eksi 2 çarpı g3 şeklinde. 4 çarpı f3 değerimiz 2. Eksi 2 çarpı g3 değerimiz de 2 idi. Buradan 8 eksi 4'ten 4 geldi. Aynı şekilde 2 noktasındaki değer için bakacağım. 4f eksi 2g'nin 2 noktasındaki değer. 4 çarpı f2 eksi 2 çarpı g2 geldi. Buradan 4 çarpı f2 değerimiz biraz önce bulmuştuk 4'tü. Eksi 2 çarpı g2 değerimiz de eksi 3. Buradan 16 artı 6'dan cevabımız 22 geldi. Ve bu ifadeleri ortak noktalardaki değerlerinin karşılıklarını bulmuş olduk. 4 işlemde gördüğünüz gibi hiçbir şekilde zorluk yok. Sadece bunları ortak olan değerlerde yazabileceğimizi bilmek ve bunları bu şekilde açabileceğimizi bilmek yeterli. Şimdi başka bir ifadeye bakalım. F ve G fonksiyonların ikisi reel sayılardan reel sayıları tanımlı olmak üzere fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Bu sefer de direkt f artı g, yani herhangi bir nokta içinde fonksiyon olarak istemiş. Şimdi f artı g ifadesini şöyle açıyoruz demiştik. Fx artı gx şeklinde. Fx değerimiz 2x artı 3. Gx değerimiz de 4x eksi 1. Topladığımız zaman 6x artı 2 fonksiyonunu bulmuş olduk. F eksi gx demiş. Burada da fx eksi gx geldi. Fx fonksiyonumuz 2x artı 3 eksi gx fonksiyonumuza 4x eksi 1. Burada 2x artı 3 eksiyle çarptığımız zaman eksi 4x artı 1. Buradan da eksi 2x artı 4 fonksiyonuna ulaşmış olduk. Devam edelim. F çarpı gx demiş. Burada da şöyle açacağım. Fx çarpı gx şeklinde. Fx fonksiyonumuz 2x artı 3'tü.
Gx fonksiyonumuz da 4x eksi 1. Şimdi bunları çarptığımız zaman 2x ile 4x'i çarptım 8x kare. 2x ile eksi 1'i çarptım eksi 2x. 3 ile 4x'i çarptık artı 12x. 3 ile eksi 1'i çarptık eksi 3 oldu. Buradan da 8x kare artı 10x eksi 3 fonksiyonuna ulaştık. Son olarak f bölü g'yi vermiş. Şimdi burada da fx bölü gx şeklinde yazacağız ve buradan fx değerimiz 2x artı 3 bölü gx değerimiz de 4x eksi 1. Sadeleşme durumu olmadığına göre fx bölü gx fonksiyonumuzu bu şekilde bulmuş oluyoruz. Örneklerimize devam edelim. F, G reel sayılardan reel sayılar olmak üzere fx ve gx fonksiyonlarını vermiş ve bu ifadelerin yine değerlerini istemiş bizden. Şimdi f artı g2 bu ifadeyi şöyle açalım. F2 artı g2 ifadesi için fx fonksiyonu x yerine 2 yazdığımız zaman 4 artı 2'den 6, gx fonksiyonu x yerine 2 yazdığımız zaman 5 geldi ve buradan da toplamları 11 oldu. Aynı şekilde 2f eksi g'nin bir noktasındaki değeri o zaman 2f 1 şeklinde eksi g1 şeklinde açıyoruz. 2 çarpı f1, fx x yerine 1 yazdık 3 geldi. Gx fonksiyonu x yerine 1 yazdım 2 geldi. Buradan da 6 eksi 2'den 4 oldu. F çarpı g0 yani f0 çarpı g0 değerini istemiş. Fx x yerine 0 yazdık 2. Gx x yerine 0 yazdık eksi 1 ve buradan cevap eksi 2 oldu. F bölü g'nin eksi 1 noktasındaki değeri yani f eksi 1 bölü g eksi 1 istemiş. X yerine eksi 1 yazdığımız zaman 3 geldi. G'de x yerine eksi 1 yazdığımız zaman eksi 4. Buradan da cevabımız eksi 3 bölü 4 oldu. Evet, çözümlerde anlaşılmayan yerler varsa yorumlarda bunları belirtebilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum şimdi. F, G fonksiyonlarını vermiş. Reel sayılardan reel sayıları tanımlanıyor. Fx ve gx fonksiyonlarını vermiş. Buna göre bir noktasındaki değerini istemiş bu ifadenin. Şimdi bunları şöyle açalım öncelikle. F karenin bir noktasındaki değeri eksi f çarpı g'nin bir noktasındaki değeri eksi 3 çarpı g'nin bir noktasındaki değerini bizden istiyor. Şimdi f1 değerini hatta bunları şöyle açalım. Bu ifade mesela f1'in karesini de alsak aynı ifade bu. Eksi f çarpı g yani f1 çarpı g1 eksi burası da yine 3g1 şeklinde yazdım. Şimdi f1'e bakalım. Fx fonksiyonu x yerine 1 yazdığımız zaman eksi 1 geldi. Eksi 1'in karesi. Eksi f1 değerine baktığımız zaman yine eksi 1. G1 değerimiz ise 4 oldu. Eksi 3 çarpı G1 değerimiz yine 4 yazdık. Buradan 1. Eksi 4 eksiyle de çarptık artı 4. Eksi 12. Buradan eksi 8 artı 1'den eksi 7 cevabına ulaştık.
Evet, 4 işlemle ilgili de karşınıza çıkabilecek soru tarzlarından çözmeye çalışıyorum. Bunlar da son iki örneğimiz. Daha sonra videomuzu tamamlayacağız. F, G'den G fonksiyonları R'den R'yi tanımlamış. Fx ve Gx fonksiyonlarını vermiş. F artı G'nin M noktasındaki değeri 25 ise M kaçtır? Şimdi burada şöyle açalım. M noktasındaki değeri için Fm artı Gm değeri 25'e eşit. Fx fonksiyonu x yerine m yazdığımız zaman 5m eksi 3 artı gx fonksiyonu x yerine m yazdığımız zaman 2m artı 7 geldi. 25'e eşitmiş. Buradan 7m eksi 3 ile 7'yi topladık, artı 4 eşittir 25. 7m eşittir 21 geldi ve m değerimiz de 3 oldu. Evet, bir diğer örneğimize bakalım. F, G fonksiyonları reel sayılardan reel sayılara tanımlanmış. Şimdi bu sefer f artı g ve 2g eksi f fonksiyonlarını vermiş ve çarpımı istiyor bizden. Şimdi bunları açalım. F artı g yani fx artı gx fonksiyonları 4x artı 6'ya eşit. Daha sonra bunları açtığımız zaman 2gx eksi fx fonksiyonları 5x eksi 3'e eşitmiş. Şimdi bizim f ve g fonksiyonlarını bulmamız lazım. Şöyle yapalım. Bu ifadeyi biz taraf tarafa topladığımız zaman fx eksi fx var. Bunlar gitti. Buradan 3 tane gx fonksiyonu geldi. Topladığımız zaman 9x artı 3. 3'e böldüğümüz zaman gx fonksiyonumuz 3x artı 1 oldu. Şimdi fx'i de bulmamız gerekiyor. Herhangi bir denklemde gx gördüğüm yere 3x artı 1 yazacağım. Mesela ilk denklemde fx artı gx yerine 3x artı 1 yazdım. Bu ifade de 4x artı 6'ya eşit. Fx'i yalnız bırakalım. 3x'i karşı tarafa aldım, x geldi. 1'i karşı tarafa aldım, artı 5 oldu. Fx fonksiyonunu da bulmuş olduk. Şimdi bizden f çarpı g eksi 3 demiş. Yani f eksi 3 çarpı g eksi 3 değerini bizden istiyor. Şimdi fx fonksiyonunda x yerine eksi 3 yazdığım zaman 2 geldi. Şöyle yazalım. F eksi 3 2 oldu. Gx fonksiyonunda x yerine eksi 3 yazdığımız zaman eksi 9 artı 1'den eksi 8. Yani 2 ile eksi 8'in çarpımından cevabımız eksi 16 oldu. Evet, geldik bu videonun ödev sorusuna. F ve G fonksiyonları reel sayılardan reel sayılara tanımlanmış. F çarpı gx ve fx fonksiyonları veriliyor. Buna göre g eksi 1 nedir? Evet, sorunun cevabını yorumlarda sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Ve bir sonraki videonun başında yine ödev sorumuzun çözümünü yapacağız. Bir diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.